Hibe Teşvik Ekstra video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Merhaba Şule, bize bugün nelerden bahsedeceksin?
Herkese merhaba. Bugün karbon emisyonunun azaltılmasına yönelik ARGE ve inovasyon ile ÜRGE projelerinin teklif çağrısı açıldı KOSGEB tarafından. Yeşil dönüşüm politikasına da katkı sağlayacak olan bir teklif çağrısı bu. Birlikte ayrıntılarına değineceğiz.
Peki bu proje çağrısının amacı nedir?
E, bu çağrı kapsamında ülkemizde karbon emisyonunun e, oranının azaltılması ve iki bin elli yılında sıfır karbon e, hedefine ulaşılmak amaçlanıyor.
Proje güzel bir amaca hizmet ediyor aslında. Peki başvuru şartları nelerdir?
E, şöyle söyleyelim, öncelikle imalat ve yazılım sektöründe faaliyet gösteren küçük ve orta ölçekteki firmalar ile konuya uygunluk sağlanması gerekiyor. Bu konulardan da şimdi bahsedeceğiz. Proje çağrısında hangi konulara yönelik olduğunu da söyleyelim istersen hemen. Bunlardan birincisi karbon emisyonunun azaltılmasına yönelik yenilikçi uygulamalar. İkincisi ise karbon emisyonunun izlenmesine yönelik sistemler.
Destek kalemleri ve destek üst limiti nelerdir?
Destek üst limitinin iki milyon T L olduğunu ve destek oranının ise yüzde yetmiş beş olduğunu söyleyelim öncelikle. Sonrasında da destek kalemlerini yansıtalım istersen, hep birlikte bakalım. Aslında bu daha önce sürekli başvurulara açık olan KOSGEB AR-GE, ÜRGE ve İnovasyon Destek Programı'ndaki destek kalemlerini görüyoruz burada. E, yine e, makine, teçhizat, donanım, ham madde, yazılım ve hizmet alım giderleri desteği, nitelikli personel desteği, sınai mülkiyet hakları giderleri, test, analiz ve belgelendirme giderlerini görüyoruz ana giderler olarak. Bunun yanında diğer giderler kategorisinde ise eğitim gideri, proje tanıtım gideri ve son olarak da yurt içi, yurt dışı kongre, konferans, e, fuar ziyareti, teknolojik işbirliği ziyareti giderlerini görüyoruz.
O halde gelelim proje süresi ve son başvuru tarihine.
E, proje süresi en az sekiz ay, en fazla da yirmi dört ay olabiliyor. Zaten başvurular yirmi üç Mayıs tarihinde açılmıştı. E, on yedi Haziran'da son başvuru tarihi olarak e, belirlendi.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Ee, biz zaten ARGE projelerinde yer almayı oldukça seviyoruz. Sen de biliyorsun ki bunun yanında çevreye de bu şekilde faydalı projeler olunca ekstra bizi heyecanlandırıyor ve içerisinde yer almayı istiyoruz. O yüzden de başvurularınızı bekliyoruz diyebilirim. Son olarak da soru, görüş ve önerileriniz için info at ikaros and partners nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşçakalın.